Evet, şimdi sanatçılık yapmak gerçekten zor. Korkularla yaşıyoruz yani, korkularımızla. Acaba bıçaklanacak mıyız, dövecek miyiz, öldürecek miyiz? Bu korkular içinde yaşıyor sanatçılar. Bayan olsun, erkek olsun. Korunmaya ihtiyacımız var bizlerin. Korunmaya ihtiyacımız var. Toplumun sağlığı açısından. Bunu rica ediyorum sizden, hepinizden. Aranızda birlik olun, bizi koruyun.
Aşkınla ne garip hallere düştüm.
Hallere düştüm. Her şeyim tamam da bir sendin noksan.
Her şeyim tamam da bir sendin noksan.
Yağmur yaş demeden yollara düştüm.
Yağmur yaş demeden yollara düştüm.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Ya evde yoksan? Ya yolu kaybettim ya ben kaybettim.
Ya ben kayboldum. Ne olur bir yerde karşıma çıksan.
Ne olur bir yerden karşıma çıksan.
Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum.
Tepeden tırnağa sırılsıklam oldum.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
İçim ürperiyor ya evde yoksan. Aşkınla ne garip
Hadi garip hallere düştüm.
hallere düştüm.
Her şeyim tamam da
Her şeyim tamam da bir sendin noksan.
bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden yollara düştüm.
Yağmur yaş demeden yollara düştüm.
İçim ürperiyor
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
ya evde yoksan. Sen gündelik, papucun delik, haberin olsa da banyoya soksan, yağmur ilime geçti üstelik.
Elbisen gündelik, papucun delik, haberin olsa da sobayı yaksan, yağmur elime geçti üstelik.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Hakikaten bir de rakı varsa masamda, içim ürperiyor ya evde yoksan. Laflara karşı içsek sevişsek, ne ben içe gitsem, ne sen ayılsan, derin bir uykunun üstüne düşsek, içim ürperiyor ya evde yoksan.
İçim ürperiyor ya evde yoksan. Ne kadar üşüdüm, nasıl acıktım. İlk önce beni sıcacık banyoya soksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Muhabbet sokağı numara 90. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Sanırsın şu anda denizden çıktım. İçim ürperiyor ya evde yoksan. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Son kuple sana ait.
Yanlış mı aklımda kalmış acaba?
Muhabbet Sokağı numara 90.
Numara 90.
Boşa mı gidecek bu kadar çaban?
İçim ürperiyor.
Ya evde yoksan.
Ya evde yoksan.
İçim ürperiyor ya evde yoksan.
İçim ürperiyor. Ya evde yoksan. Ya evde yoksan.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Muhabbet Sokağı numara 90. İçim ürperiyor ya evde yoksan.